İşletme defterine ait gelir ve gider fişleri nelerdir? Nasıl işlenebilir? Gelir ve gider fişlerimizi işlemeye başlamadan önce F10 menümüzde sistem parametrelerindeki parametrelerimizi bir inceleyelim. Buraya işletme yazalım ve işletme defterimizle ilgili parametrelerimizi inceleyelim. Burada gelir veya gider fişi ekleme esnasında ön tanımlı olacak KDV değerlerimizi belirleyebilmekteyiz. Örneğin gelir fişi eklerken %18 KDV'nin otomatik olarak gelmesini parametremizden belirleyebiliriz. Yine gider fişi için eklerken %18 KDV'nin gelmesini sağlayabiliriz. Yine buradan stopaj oranlarımızla ilgili gelir ve gider fişlerinde ön tanımlı değerler girebilmekteyiz. Gelir gider fişlerinde KDV oranı küsuratı belirleyebilmekteyiz. Yine hızlı fiş oluştururken gireceğimiz rakamların KDV dahil veya hariç durumlarını burada belirleyebilmekteyiz. Gerekli sistem parametre ayarlarımızı yaptıktan sonra gelir gider fişlerimizi işleyebiliriz. Burada yapacağımız parametre ayarları fiş işlemede bize kolaylık sağlayacaktır. Gelir ve gider fişlerimizi işletme defteri içerisinden işletme hesap fişleri olarak ulaşabiliriz. F10 menümüze işletme hesap yazdığımızda işletme hesap fişlerine ulaşabilmekteyiz. Burada temel olarak gelir ve gider fişleri işlenmektedir. Yine gelir fişleri kendi içerisinde türlere ayrılmaktadır. F4 ekle diyelim. Gelir fişi türlerimize bakalım. İşlem türü alanında gelir statüsünde olarak direkt bir gelir fişi, mal satış, mal alış iadesi, hizmet satışı, yazar kasalı bir işletme isek yazar kasa fişinden edinilmiş bir gelir veya demirbaş satışından edinilmiş bir gelir buraya tanımlanabilir. Gider türü olarak ise gider fişlerimizi için bir boş fiş açalım. Gider fişleri türünde ise yine gider fişi, gider türünde mal alış, iade mal satış, asgari ücret ödemeleri, diğer ücret ödemeleri, dönem başı stok, amortisman, demirbaş alış KDV'si, kira ödemesi, serbest meslek makbuzu ya da müstahsil makbuzu gibi gider türünde olabilecek evraklarımız girilebilmektedir. Burada bir mal alış gider fişi işleyebiliriz. Gider fişimize öncelikle tarih belirledikten sonra bir evrak numarası belirleyebiliriz.
Ve açıklama kısmına gider fişimizi tanımlayıcı bir açıklama girmeliyiz. Mal alış gideri diyebiliriz. Hesap kodu kısmında daha önce işletme hesap kartlarına tanımlamış olduğumuz ve gider kaleminde olan uygun hesap kartımızı seçmeliyiz. Eğer yok ise işletme hesap kartları listesi üzerinden F4 ekle yardımı ile yeni bir hesap oluşturabileceğiz. İlgili hesap kodumuzu belirledikten sonra işlem türünden uygun seçeneği belirlemeliyiz. İstersek gireceğimiz gider fişi veya gelir fişi kalemlerimizi işlem özel kodu belirleyerek takip edebiliriz. Ödeme bilgileri kısmında gider evrağımıza ait matrah mal hizmet bedeli kısmını doldurmalıyız. Keseceğimiz gider fişinin ara toplam değerini buraya yazalım. Parametrede belirlemiş olduğumuz KDV ön tanımlı olarak buraya gelmiştir. İstersek bunu dahil olarak burada işleyebiliriz. Evrağımızda yine %20 stopaj uygulaması ön tanım ayarı olduğu için stopajını da burada işleme almıştır. Stopaj oranını sıfırladığımızda 1000 TL KDV dahil olarak faturamızı çevirmiştir. İstersek KDV hariç olarak belirleyip rakamımızı tekrar 1000 olarak düzeltip 1000 TL ve artı KDV olarak gider fişimizi kaydedebiliriz. Ve yine stok kodu alanında yer alan daha önceden tanımlamış olduğumuz işletmeye ait stok kartları listesinden alışını gerçekleştirdiğimiz stok kartını seçebiliriz. Miktar alanından alınan miktar adedi girebiliriz. Bu kaydımızda bu tutar karşılığında 2 adet bu üründen aldığımızı girmiş oluyoruz. Mal alışı ait bir gider fişini bu şekilde kaydedebiliriz. F2 kaydet diyorum ve fiş listeme bir gider fişi eklendiğini görüyorum. Bir de gelir fişi ekleyelim. Yine bir tarih ve saat veriyoruz. Evrak numarası belirliyoruz ve gelir fişimize ait bir açıklama giriyoruz. Örneğin hizmet satışı diyebiliriz. Yine hesap kodu kısmından gelir kalemimize ait uygun hesap kartını seçmeliyiz. Hizmet satışı hesap kartımı seçip hesap fişime gelmesini F2 kullanarak sağladım. İşlem türü alanından girmiş olduğum gelir fişinin türünü belirlemeliyim. Burada hizmet satış türü benim girmiş olduğum gelir fişi için uygun bir tercih olacaktır.
Yine işlem özel kodu alanında girmiş olduğum gelir fişlerini özel kodlama mantığında gruplayabilmekteyim. Ara toplam mal ve hizmet bedeli kısmına satışınızı yaptığımız hizmet için ara toplam değerini girmeliyiz. Parametrelerde yine belirlemiş olduğumuz KDV ve stopaj değerleri ön tanımlı olarak gelmektedir. Gelir fişimde herhangi bir stopaj uygulanmayacağını buradan belirliyorum, değerimi sıfırlıyorum. Yine istersem buraya gelen stopaj oranının gelmemesini parametreleri kullanarak değiştirebileceğiz. Buradan değerlerimi ve KDV durumunu belirledikten sonra stok kodu alanından uygun bir stok kartı seçmeliyiz. Burada tanımlı olan kartlarımız şu an ticari mal kartları olduğu için herhangi uygun bir kart bulunmamaktadır. Hemen F4 ekle ile bir kart buraya tanımlayabilmekteyiz. Örneğin hizmet satışı, teknik servis diyerek bir hesap kartı buraya ekleyelim. Bir de özel kod belirleyelim. Yine özel kod da yok. Buradan F4 ekle ile bir de özel kod belirleyelim. Hizmet diyelim, kaydedelim. Hizmet özel kodumuzu da seçelim. Adet üzerinden satacağımızı buradan belirliyorum. İstersek burada farklı birimlerde girebilmekteyiz. Her bir teknik servis hizmeti için hizmeti biz sağladığımız için alış fiyatı olmadığını ama satış fiyatının 500 olduğunu istersek girebiliriz. Buraya bir hizmet satışı kalemi de kaydediyorum stok kart listemizin içerisine. İlgili hizmet satışı kaydımı da stok kodu alanından seçiyorum. Ve bunun da bir miktar olduğunu burada miktar hanesini doldurarak belirtebilirim. Yine F2 kaydet ile gelir fişimi de böylece oluşturmuş olacağız. Burada işletme hesap fişleri içerisindeyken filtreleme alanları ile gerekli analiz ve incelemelerimizi yapabiliriz. Örneğin burada gelir fişi 1, gider fişi 2 olarak tanımlanmış. 2 yazdığımda sadece gider fişlerini bize listeleyecektir. Yine aynı şekilde işlem türü alanından örneğin mal alış filtrelemek için 12 yazdığımda sadece mal alış filtrelemesi yapacaktır. Bu şekilde uzun olacak bir listenizde çok kolay şekilde fişlerinizi listeleyebileceksiniz. Yine kolonlar alanını kullanarak istediğiniz şekilde bir kolon dizaynı burada yapmanız mümkün olacaktır. İşletme hesap fişleri listesindeyken F9 sıralama yap dediğinizde tüm fişlere sıra numarası yazılacaktır. Devam edilsin mi seçeneğine evet demeniz durumunda sıra numarası gelir ve gider fişlerimiz için atayacaktır.
Gelir fişimiz 1, gelir fişimiz 2, gider fişimiz 1, gider fişimiz 2. Uzun bir liste olması durumunda tüm gelir ve gider fişlerini tarihleri dikkate alarak birden başlayarak sıra numarası verecektir. F12 menümüzü kullanarak ise benzer bir gelir ya da gider fişi oluşturabilirsiniz. Örneğin bu gelir fişimize ait bir benzer gelir fişi açalım. Tüm detaylarımızı getirdi. İstersek buradan farklı bir tarih verelim. Yine hizmet satışı açıklamasında, hizmet satışı hesap kodunda, hizmet satışı türünde bir kayıt oluşturabiliriz. Buradan eğer varsa tutarımızda bir değişiklik, bunu belirtebiliriz. Örneğin adet değişikliği yapabiliriz. Ve yine stok kodumuzda bir değişiklik varsa bunları yapabilip hızlı bir şekilde bir gelir fişi daha oluşturabilmekteyiz. Yine işletme hesap defteri raporlarını kullanarak buraya işleyeceğimiz fişleri daha detaylı olarak raporlayabileceğiz.